Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Murat Karasu. Doğan abi, İsa abi, İsa kardeşimin yanına geldik gebelik bakmaya. Aydın Bağarası köyündeyiz. İsa kardeşimi koyuncu yaptık. Halı yıkamacıydı o da.
Aynen, meslektaş.
Doğan abi koyuna devam ediyor. Bu arada Ömer'le beraber burada gebelik bakmaya geldik koyunlarına. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
İnşallah.
İnşallah. Bakalım Ömerciğim. Bu İsa'ya güzel bir koç getireceğiz.
Şart abi.
Şart, evet. Çünkü koçum biraz pasif.
Baba, Baba belki.
Bu da boş. Boş.
Al baba al.
Tamam, sen git, git arkadaşlarınla oyna. Git.